yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekoyay Yayıncılık birinci Ünite İletişim ve İnsan İlişkileri Sayfa on sekiz, on dokuz, yirmi Olumlu İletişim, Mutlu Birey ve Toplum Etkinlik Soruları ve Cevapları, Olumlu İletişim, Mutlu Birey ve Toplum Metni Cevapları. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler, İletişimin olumlu olması ne demektir? Örnek vererek açıklayınız. Cevap, iletişimin karşılıklı bir şekilde sağlıklı olması demektir. Mesajın alıcı tarafından net şekilde alınmasıdır. İletişimi olumlu yönde etkileyen faktörler ise şu şekilde sıralanabilir. Empati kurmak, etkili dinlemek, farklılıklara saygılı olmak, kendini doğru ifade etmek, göz teması kurmak, gülümsemek, tebessüm etmek, dikkatini karşısındaki kişiye vermek, etkili reddetmek. Ben dili yukarıdaki konuşma balonunda Mehmet ile doktor arasındaki iletişime yer verilmektedir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci Mehmet ile doktor arasındaki iletişimin olumlu şekilde devamını sağlayan beden dili unsurları nelerdir? Cevap, mesela doktorun Mehmet ile gülümseyerek konuşması, muayene sonrası da eliyle çak hareketi yaparak Mehmet'in güvenini kazanması iletişim açısından olumlu davranışlardır. İkinci olumlu iletişimin bireysel ve toplumsal ilişkilere katkısını değerlendiriniz. Cevap, olumlu iletişim hem toplum ile birey arasındaki hem de birey ile diğer bireyler arasındaki sorunları ortadan kaldırır ya da var olabilecek sorunları daha ortaya çıkmadan engelleyebilir. Çünkü iletişim karşılıklı anlaşma ve hoşgörü demektir. Üçüncü metindeki olumlu iletişime katkı sağlayan cümleleri tespit ederek altını çiziniz. Cevap. Doktor, sevecen bir tavırla anlat bakalım, seni buraya getiren sebep nedir? Rahat bir şekilde doktora doğru yöneldim. Onunla göz teması kurarak nazikçe şikayetlerimi tam ve doğru bir biçimde ifade ettim. Doktor, hiç sözümü kesmedi, ardından da elini kaldırarak çak yaptı. Doktorun odasından çıkarken iyileşmeye başladığımı hissettim. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyay Yayınları Ders Kitabı Sayfa yirmi Cevabı. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Çevrenizdeki insanlarla olumlu iletişim kurmak için nelere dikkat ediyorsunuz? Cevap, olumlu iletişim kurmak için şunlara dikkat ediyorum. Empati kuruyorum. Etkili dinliyorum. Farklılıklara saygılı olmaya çalışıyorum. Kendimi doğru ifade etmeye çalışıyorum. Göz teması kurmaya çalışıyorum. Gülümsemek, tebessüm etmek. Dikkatini karşısındaki kişiye vermeye çalışıyorum. Ben dilini kullanmaya çalışıyorum. İkinci, çevrenizdeki insanlarla iletişim kurarken kullandığınız kelime ve cümlelere örnekler veriniz. Bu ifadelerden hangileri iletişimi olumlu, hangileri olumsuz etkilemektedir?
Belirtiniz. Cevap: Seni önemsiyorum, seni can kulağımla dinliyorum, seni anlamaya çalışıyorum, senin düşüncelerine saygı duyuyorum. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekoyay Yayıncılık birinci Ünite İletişim ve İnsan İlişkileri sayfa on sekiz, on dokuz, yirmi Olumlu İletişim, Mutlu Birey ve Toplum Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.